Güzel mi Güzel mi?
Pembe, Duyduklarımız doğru mu? Bugün Beter'i öldürmeye gitmişsin.
Gittim. Gittim ama yerinde bulamadım. Keşke anam randevu alsaydım kendisinden. Tabii ata bende. Randevusuz gidilir mi hiç? Adam nereden bilecek seni beklemesi gerektiğini değil mi canım?
Tabii kız ana saçmalama ya. Nasıl randevu alacaktın? İyi günler. Yarın akşam bir maniniz yoksa sizi gebertmeye geleceğim. Müsait misiniz acaba? Ha?
Alçak kız.
Bir de siz maytap geçmeyin benimle. Haydi.
Bana kalırsa sen artık bu işi unut Pembe. Beter'den intikamını alamazsın.
Ya Muharrem abi haklı be Pembe abla ya. Gel vazgeç şu sevdadan ha.
Anam siz öyle sanın. Ben Beter'den nasıl intikam alacağımı biliyorum.
Nasıl alacaksın abla?
Ethem'le evleneceğim.
Ne?
Ne?
Ya kız ana saçmalama ya. Ya Beter'de intikam alacağım diye kendini mi yakacaksın ya?
Ay insan hiç Ethem'le evlenir mi be?
Ha, kız. Olsun be. Vallahi Beter'e inat evleneceğim ha. Hem de Beter'den önce evleneceğim, göreceksiniz. Çatlatacağım onu çatır çatır kıskançlıktan.
İyice sıyırdı ablam.
Ay neyse hadi anam çıkalım, müşteriyi daha fazla bekletmeyelim. Ha, hadi.
Hadi hadi
Hadi yürüyün ha.
Bakma bana öyle bakma, ne olur beni kırma. Ben hastayım sana sana, ne olur beni anlasana. Bakma bana öyle bakma, ne olur beni.
Ethem'im de geldi. Rıza gel buraya.
Buyur Pembe ablacığım. Pembe ablacığım geldim ablacığım.
Alın şunu, devam et. Ethem'im geldi.
Aman.
Ethemciğim. One moment, one moment. Seninle bir şey konuşmam lazım, otur.
Buyur Pembeciğim, ne konuşacaksın?
Canım, sen beni seversin değil mi?
Sorulur mu hiç be Pembe? Dünyalar kadar severim seni hem de.
Güzel. Öyle peşimde öyle dolanırsın değil mi?
Evet, peşinde dolaşırım tabii.
İyi o zaman.
Bana evlenme teklif et.
Dalga mı geçersin be Pembe? Geçen hafta iki kere ettim, ikisinde de kafamı yarıp pekmezimi akıttın.
Sen et. Sen et. Kabul edeceğim bu defa.
Kabul mü edeceksin? Ciddi misin be Pembe? Allah! Bayıla bayıla teklif ederim hem de bayıla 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 bayıla.
Aman be. Uzatma lafı be, kestirmeden git. Et şu evlenme teklifini, bitsin bu iş hadi.
Pembeciğim, pembeciğim benle, benle,
Evet. Benle, benle evet. Benle aman be.
benle,
Bozuk plak gibi takıldın be. Devamını getir şunun.
benle.
Heyecandan bayıldı.
Şunun suratına iki tane patlat, kendine gelsin Rüstem.
Emret abla.
Hakikaten de kız bayıla bayıla evlenme teklif etti insanın doğurduğu. Kalk, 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 kalk.
Kalk, ay, hadi.
Nerede kalmıştık pembeciğim?
Şimdi bana canım evlenme teklif edeceksin.
Pembe, benle, benle, benle.
Canım. Benle, ben. Allah seni, gene bayıldı.
Gene bayıldı.
Ya bunun bayılmayan modeli yok mudur be Pembe?
Bana bak, bana bak. Bana evlenme teklif etmeden bayılırsan öldürürüm seni ha. Bayılmadan evlenme teklif et bakayım bana hadi.
Tamam pembeciğim, bırak boğulacağım.
Et hadi.
Ama şuraya bakın bir. Asrın en romantik evlenme teklifidir ha. <laughs>
Benimle evlenir misin pembe?
Ah şöyle yola gel. Evlenirim seninle.
Evet mi dedin?
Evet dedim.
Allah'ım bana bir şeyler olur.
Rüstem bırak, yakalama. Nasıl olsa evlenme teklif etti, bırak. Düşsün yerde batsın.
Gel Ethem abi.
Ay, ay,
Ethem abi. Ethem abi. Ethem abi.
ay.